Herkese merhabalar. Gizemli Mutfağa hepiniz hoş geldiniz. Bugün size on beş dakikada hazırlayabileceğimiz çikolata topu tarifi vereceğim. Malzemelerimiz bir çay bardağı süt, bir yemek kaşığı sana yağı, bir yemek kaşığı pudra şekeri, bir yemek kaşığı kakao ve bir paket sade petibör bisküvi. Önce petibör bisküvileri bu şekilde blenderdan geçirerek toz haline getiriyoruz. Ve margarin, kakao, pudra şekeri sütle birlikte karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra top şekli veriyoruz. Ve Hindistan cevizi pasta süslerini bulayarak bitiriyoruz. Çok kolay bir tarif. Çok lezzetli bir tarif. Görünümü de inanılmaz güzel. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.